Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin dizi çekimleri sırasında muhteşem kamera arkası görüntülerinden, kamera arkası paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın çek-, sette çekimler sırasında paylaştıkları özel görüntüleri, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.